Enteresan bir karışım bu.
Son sözlerinizi rica etsek.
Tuncer, Allah belanı versin Tuncer ya. Allah belanı versin Tuncer.
Allah belanı versin.
Dedemizin gerçekten en sık söylediği laflardan bir tanesiydi. Bunun bir tane geveze uşağı varmış Tuncer Bey efendiler. Ona böyle Allah belanı versin Tuncer dermiş sürekli.
Ya ya. Hatta şöyle derdi. <laughs> Allah belanı versin Bahadır, Allah belanı versin Tuncer. <laughs> Alem adamdır.
Kestik, çok teşekkürler.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan orada, Allah belanızı versin.
Alo abi. Abi Tuncer mutfağı yaktı ya. Bittik abi ya. İçine ettik mutfağı ya.
Çözeceğim, çözeceğim, dur ya.
Abi gitti ya. Gitti Nevizadeler bitti gitti. Bütün belgeler yandı ya.
Ya yanacakla öleceğin önüne geçilmez Bahadır, dur. Söndüreceğim ya, söndüreceğim. Bir şekilde söndüreceğim ben bunu ya. Suyu döktük olmadı, dur.
Ne olmuş, ne olmuş?
Evi yakmış salaklar sucuk pişirirken.
Çok memnun oldum. Sizinle bir ara benim arşivimdeki aile belgelerinizi paylaşmak isterim.
İnşallah Mirim, inşallah.
Ah, az kalsın unutuyordum. Babanız her sene musiki geceleri yapardı. Ailece katılır, eş dost sahneye çıkartırlardı gazinoda.
Ya bilmez miyim, bilmez miyim?
Bu Nevizade geceleri artık yapılmıyor zannederim.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Hocam çıkıyoruz biz.
Teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Pardon, aslında benim de bir sorum olacaktı bu güzide aileyle ilgili.
Ne yapıyorsun Esra?
Bu güzide İstanbul ailesinin kızlarının pavyonda şarkı söylüyor olmasının da bir açıklaması vardır elbette, değil mi? Vardır.
Ya neredeler bunlar acaba? Hala niye çıkmadılar ki dışarı? Gıyasettin kaldır kafanı bak, uyumak yok.
Vallahi açlıktan gözüme perde indi Hayati.
Ya baba, benim evde çok dersim var. Gideyim yapayım ya.
Hayır, hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Bakın bu işler bir hallolsun. Sizlere böyle 4 tane büyük pizza söyleyeceğim. 16 dilim löp löp yersiniz. Ama önce Türkiye bu mağdur fakir halimizi bir görsün. Lütfen, lütfen.
Ne demek şimdi bu? Hem de kendi evimizde.
Aslında bu çalıştığınız pavyonun sahibiyle gelmek isterdim ama ekip değişmiş.
Esra, sen var ya çok pişman olacaksın ha.
Yarencim bak ben gerçekten sadece sorumun cevabını merak ediyorum.
Esra şunu alalım gidelim hadi.
Ya bir dakika Ceyhun bırak. Ya çok basit bir soru. Yani bu posterin bir pavyonda ne işi var?
Ne işi mi var? <laughs> Esra Hanım, siz bizi dinlemiyorsunuz herhalde. Az önce konuştuk hocamızla Nevizade gecelerini.
Nevizade geceleri. Tabii tabii.
Amire Hanım, ayıp oluyor ama. Değil mi?
Nevizade geceleri evet. Gazanfer Bey her sene aynı tarihte musiki geceleri düzenlerdi.
Bu posterde geçen seneki Nevizade gecesinden kalma.
Ki çok eğlenmiştik. Yaren ne güzel söylemiştin, ağzına sağlık kardeşim.
Evet Esra Hanım. Siz inanmazsınız belki ama biz her sene dedemin ruhu için sahneye çıkıp Türk musikisi söyleriz.
Babamın da dediği gibi bu poster geçen seneki Nevizade gecesinden kalma. Affedersiniz, çok özür dilerim.
Açmıyor bu Karlos ya. Orada ne oldu ya? Kulaklıklar da çalışmıyor.
Ya Tuncer hadi Allah aşkına gidelim. Ne olur bak hoca gelecek ya.
Ya sucuklar da mundar oldu be Bahadır.
Ya Tuncer vallahi yemin ediyorum dalacağım sana artık ya. Konuşacağım ben Kandemir abiyle. Gelmeyeceğim abi bir daha ben sana tezgaha.
Sakin ol Bahadır, tamam çıkıyor, sakin ol.
Ben çıkıyorum abi, çok sıkı.
Güzel oldu bura.
Bizim zamanımızda da olurdu musiki geceleri.
Ay ne güzel günlerdi onlar Şehriban. Kız kadınlar matinesi de olurdu.
Ay vallahi kız.
<laughs> Musiki ne komik bir laf değil mi yani? İlk defa duyuyorum.
<laughs> Gerizekalı.
Sonra konuşacağız bunu.
Neyi konuşacağız Ceyhun? Tamam anladım, musiki geceleri. Peki şunu anlayamıyorum. Neden pavyonda?
Cahil, cahil. Dülger hocam, bu cahillik çok kötü bir şey. Kusura bakmayın.
Vallahi başkası olsa ölsen keşke derdik ama diyemeyiz. Seviyoruz seni. Neticede amiremizsin.
Yazık yazık.
Esra Hanım, siz İstanbul'u pek tanımıyorsunuz herhalde. O pavyonların çoğu gazinoydu eskiden. Babamın sık gittiği gazino vardı o pavyonun yerinde. İstanbul değişiyor Esra Hanım. Ama biz anılarımıza sahip çıkıyoruz. Onları yaşatıyoruz hala. Niçin? Babamın ruhu için. O musiki. Biz Heybeli'de her gece mehtaba çıkan çocuklarız. Gönül İstanbul'u sevmezse aşkı ne anlar değil mi çocuklar?
Safiye Aylalar, Müzeyyen Senarlar, Hamiyet Yüce Seslerle büyüdük biz. Benim kızım da onlar gibi şarkı söylemek istiyor dedesine. Şarkı söylemek ne zamandan beri kınanan bir şey. Ey Gazanfer Nevizade, ey babaların en babası. Bugün seni anlamayanlar yarın bahçedeki büstünün önünde özür dileyecekler senden.
Bravo.
Bravo! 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 Bravo!
Tam tiyatro gibiydi ya.
Babacığım çok haklısın, çok haklısın ama ne olur Dülger Bey'e ayıp oluyor.
Hocam çok özür dilerim hocam. Çok biraz kötü oldum da ben. <clears throat>
Bravo, bravo doğrusu. O zaman sizden bizim program için bir ricam var. Bu seneki musiki gecesini öne alsanız da bu sizin belgeselinizin içinde yer alsa.
Hı. Evet, çok iyi fikir. Madem pavyonlarda musiki geceleri düzenliyorsunuz, o zaman yapın da görelim. Hem ben de öğrenmiş olurum, değil mi?
Gösteririz, öğrenirsiniz Amire Hanım.
Evet.
Hadi Esra. Efendim cümleten.
İyi akşamlar.
Ceyhun.
Buyurun hocam sizi geçireyim ben. Çocuklar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?